YouTuber Otour Selami'nin yepyeni videosuna hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Merhaba, nasılsınız? Bugün sizlerle beraber Garten of Banban'ın bütün gizemlerini çözüyoruz. Bütün efsanelerini gerçekleştiriyoruz. Öncelikle efsane videomuz özel sizden 1500 like istiyorum arkadaşlar. Normalde 1000 isterim biliyorsunuz ki. Bu efsane videoya özel 1500 istiyorum. Çok teşekkür ederim. Ve kanala abone olup yorumda attıysan hemen başlıyoruz ve bütün yorumları kalp atıyorum. Zaten bunlar biliyorsun artık, milyonuncu tekrarlayışım. Şimdi ilk araştıracağımız şey, ağacın içinde gizli karakter var mı? Bu arada bunların bazı efsaneler gerçek olmayacak, bazıları olacak. Göreceğiz hep beraber. Ağacın içinde gizli karakterler var mı? Bunlar yurt dışından aldığım efsaneler. Yani gerçekten araştırılan efsaneler olduğu için, yani kendi uydurduğum bir şey yok burada, ondan emin olabilirsiniz. Ağacın içinde gizli bir karakter var mı? Ona hızlıca bakacağız. Hop uçuyoruz ve ağacın içinde hiç kimse yok. Ağacın içinde kimse yoksa ağacı yok edebiliriz artık. Ağaç yürü git. Bizim asabımızı bozma kardeşim. Haksız mıyım arkadaşlar? Ağacın içinde kimse çıkmadı. Aa, bunları da yok edebilir miyim acaba? Allah. Sandalyeler yok oluyor. Bu ne? Allah, duvarı yok ettim. Duvarsız kaldık değil mi? Televizyonu da yok edelim. Of, biraz ayarı kaçırdım ya Selami. Biraz fazla ayarını kaçırdı. Heh, tamam. Güzel. Ne? Bir saniye, buna bakmam lazım. Efsanelerin arasında böyle bir şey yoktu. Ama bu ne alaka bunlar? Tuşlar konulmuş buraya. Ben drone'u buraya getirteceğim. Drone abi. Oo, bu drone'u getirtmek de bir yarım saat uğraş yani. Drone kanka gel buraya. Drone, aa, drone gidiyor. Tamam, drone'la bu düğmeye dokunacağım ben. Hop gel bakalım abicim, şuna dokun. Aktır Allah. Aha dokundu, ne olacak? Kapı açılmadı. Abi de buna basmaya çalışayım. Allah! Uçayım. Buna nasıl basacağım? Tepesine çıkarsam belki burada sabit durabilirim. Heh. Aa, olmuyor. Bu hangi renk ki? Şöyle bakmak istiyorum hangi renk olduğunu. Bir rengi yok bunun. Onun için bu muhtemelen şey olmaz. Neyse ya, kafam karıştı. Efsanelere bakacaktık. Nereye geldik ya? İlk efsanemiz bayat çıktı. Yanlış çıktı. Dart. Pil toplayacak mıyım? Gerçi drone'umu kullanabildiğime göre pil toplamama gerek yok. İkinci efsanemiz. Mor kanguru duvarının arkasında kanguru var mı? Dıp dıp. Dıp dıp. Şimdi bakıyoruz. Aktır Allah. Hiç sizi bekletmeyeceğim arkadaşlar. Yardırıp yardırıp bakacağım hepsine ve duvarın arkasında hiçbir şey yok. Duvarı yok edebiliriz o zaman. Sizi de yok edebiliriz. Oyunu çok daha sade bir hale getireceğim. Allah, koca asansörü yok ettim.
Şuralar açalım ya, açıl ya. Ne gerek var abi bunlara? Aramızda böyle şeylere hiç gerek yok. Oyunu tertemiz yapacağım. Merdivene de gerek yok. Burası ne acaba? Şöyle bakalım, tepesine bakalım, arkasına. Buna da gerek yok ya. Çok gereksiz bir şey. Yok ol kardeşim. Tamam, güzel. Acaba burayı yok edersem ben kendim yok olur muyum? Aha. Harbiden kendimi yok ettim. Aa, garip bir şey. Bakın şu an uçuyorum ya. Kendime geri dönmek istediğimde kendim yok. Olduğum yerde sabit kalıyorum. Aa, çok acayip, kendimi yok ettim. Oyunu bir daha başlatmam gerekiyor galiba. İşte fazla kurcaladım, bozdum oyunu ya. O zaman her şeyi yok edelim. Bemben ve Nep Nep ve Bambenella burada. Ne yapıyorlarsa artık. Neyse, benim yeniden başlatmam gerekiyor oyunu. Kaldı böyle. <laughs> Bu pilin markası ne ya? Bir markası yokmuş. Neyse. Şimdi üçüncü efsanemiz, çöpleri temizlemezseniz çöpçü sizi çöpe atar. Yani bunun olacağını düşünmüyorum. Çünkü burayı çok oynadık, çok sefer oynadık. Çöpçü bizi çöpe atacakmış. Hadi bakalım, yiyorsa atsın. Hop. Sadece çöplerin olmadığı yerlerde kırmızı, yani çöpleri gördüğü yerde kırmızı yanıyor. Normalde yeşil yanması gerekiyor sanırım. Ama hiçbir şey yapmıyor. Bak şuradaki çöpün orada bekleyeyim mesela. Sadece tepemizde kırmızı yanıyor. Gelip de çöpe atma mevzusu falan yok. Zaten bizi niye çöpe atsın abi? <laughs> Böyle olsaydı tabii güzel olurdu da. Yok, hiçbir şey yapmıyor bize. Tamam, şimdi çöplerin hepsini toplayacağız. Bu kalemler nereye gidiyor? Ha, aşağı gidip kayboluyor. Allah! Aşağı düşüyordum. Aa, kalem, başka kalem de varmış bulamadığım. Şöyle bir dedektif Selami modunu açarsak bütün kalemleri buluruz. Ay bu ne be? Bunu şeyin eli zannettim, Jumbo Josh'un. Ya bir tane kalem unutmuşuz ya. Allah'ım ya Rabbim. Neyse geldik. Koy abi bunu da, güzel. Temizlik yapabilirsin. Gel bakalım temizlik makinesi. Yuu, artık yeşil mi yanıyor? Aynen, yeşil yanıyor artık. Güzel. Zaten yeşil yanacaksın aslanım, o kadar temizledik yani, bir zahmet. Yuu. Yuu. Temizleme makinesi oldum. Yup. Ha, buradan gidiyorduk. Allah, yönümü şaşırdım. Yuu. Yuu. Buradan da buraya.
Buradan alıyor. Gidiyor. Ve kayboluyor. Güzel. Şimdi gidip kartımızı alalım. Ödüllü kart dağıtıcıdan alabilirim tabii ki. Ve dördüncü, çöpün orada Nepnep bizi izliyor mu? Bunu da aslında biliyorduk zaten Nepnep'in bizi izlediğini. Abi şu duruşa bak ya. Allah, Nepnep'in içinden geçiyoruz. Allah. Ne bakıyorsun Nepnep kardeş? Arkadaşlar Garten of Banban 4 şarkısı, gerçi 3. Şu an 3 oynuyoruz. 3 şarkısı çıksın mı? Ne diyorsunuz? Şarkıyı çıkartalım mı? Buradan geçeceğiz. Kapının içinden geçeceğiz. Bir sonraki görevimiz. Gizli şeytan Benben'i bulabilecek miyiz? Gerçi bu durumda çok gizli durmuyor. Şurada tam karşımızda. Aa, bu benden daha hızlı gidiyor. Keşke inmeseydim asansörden hiç. Bu da zaten bildiğimiz bir şeydi ama şöyle bakalım. Şeytan Benben'i tabii ki de görüyoruz. Şeytan Benben'in yanına da daha önce gelmiştik zaten. Asansör bizi gizli odaya götürecek mi? Bunu da götürmesi için şöyle bir yöntem izliyorlar. Asansöre gelip şuna basıp ondan sonra sağ, geri, bunlara hızlıca basıyorlar. Ama gizli bir yere götürmüyor. Çünkü basılmıyor zaten bunlara hızlıca. Gizli bir yerde zaten böyle bakınca olmadığını görebiliyoruz. Sağ var, sol var. Hep aynı bildiğimiz yerler var. Gizli farklı bir yer yok. Yani asansör bizi gizli bir yere götürmüyor. Bu da bir efsane. Şimdiki efsanemiz Stinger Fly'ın üstüne oturabiliyor muyuz? Biliyorsunuz şuradan geçince dev Stinger Fly'ımız burada oluyor. Zaten kolunda görüyoruz. Bakalım Stinger Flynn abimizin üstüne oturabilecek miyiz? Selamünaleyküm abicim. Stinger Flynn abicim. Şöyle gidiyoruz kafasının üstüne. Sizce oturabilecek miyiz arkadaşlar? Oturmadan önce yorumlara yazarsanız çok sevinirim. Bu çok acayip duruyor. Hop. Oturamıyoruz. Stinger Fly'ın içinden geçiyoruz. Peki başka bir efsane. Stinger Fly'ın gözüne oturunca Mevlana gibi dönüyor muyuz? Buna da bakmak istiyorum. Ne oldu be? Fırladım. Gerçekten fırladım. Çok kötü fırlattı beni. Oturunca bize fırlatıyor. Şöyle tepesine oturmak istiyorum. Allah! Tam denk getirebilirsem bence ortasını. Aha. Aha, çok fena dönüyoruz.
Hadi be. Şu dönmeye bakın. Çok acayip dönüyor. Allah'ım yarabbim, biraz daha yavaş, biraz daha yavaşla. Hop. Zaten en son bizi fırlattı. Bunun sebebi de Stinger Flynn sürekli bizi izlemeye çalışıyor ya, hani gözü sürekli bizi takip etmeye çalışıyor. Bakın buraya ineyim. Sürekli bize bakmaya çalışıyor Stinger Flynn'in gözü. Biz bunun gözün tepesine çıkınca burada bize bakamıyor. Haliyle Mevlana gibi dönmeye başlıyor. Acaba gözün içine girebiliyor muyuz? Şöyle bir içine girmeye çalışayım. Yok. Tamam, şuraya gelelim. Stinger Flynn abimiz biraz boş yapacak burada. Devam ediyoruz. Şimdiki efsanemizi de aslında daha önceki videolarımızı izleyenler bilir arkadaşlar. Bu amcamızın, uzaylımızın artık adının ne olduğu zerre umurumda değil mi bilmiyorum da. Bunun yanına gidebiliyor muyuz? Siz fikrinizi yorumlara yazın arkadaşlar ve daha önceki videolardan zaten biliyorsunuz. Bunun yanına her türlü gidebiliyoruz arkadaşlarım. Tabi biraz fazla uzakta olduğu için kendisi ağzın içine girmeye çalışınca beni ittiriyor. Olsun. O çok fena ittiriyor. Ama işte yanına gidebiliyoruz arkadaşlar. Bu bir efsane değil, bir gerçek. <laughs> Bu bir gerçek işte arkadaşlar, efsane değil. Peki burada yine ben bir şeyleri yok etmeye başlarsam çok mu saçma olur? Mesela arabayı yok edelim. Arabaya gerek yok, buna gerek yok. Stinger Flynn'ımızın yanına gidelim. Stinger Flynn artık konuşmaya başlasın. Acaba kumsalı yok edersem ne olacak? Bu olacak. Ne olacaktı? Aa, aşağısı hiç kalmadı. Aha, sadece gözü kaldı Stinger Flynn'ın. Bu gözüne binersek ne olacak? Bizi döndürecek mi acaba? Aha. Allah. Tam denk gelemiyorum gözüne. Aa, bu da döndürüyor. Allah'ım başım dönüyor. Acaba bu devi yok edebilir miyiz? Bunu diyeceğim. Denizi yok edemiyoruz bu arada. Dev bence yok olmaz ya. Hadi deneyelim bakalım. Allah. Bir anda yok oldu. Biz acaba bu bölümü geçebilecek miyiz? Ben buradaki bütün her şeyi yok etmeye başladım ama bir şeyleri yok etmeyip üzerine oturabilirim aslında. Mesela şunu.
Galiba Stinger Fly'ını yok ettiğim için bir sonraki seviyeye geçemiyor olabiliriz. Hepinizden bu konuda özür diliyorum. Oh be, geçtik sonunda. Şimdi oyunu yeniden başlatmak zorunda kaldım. Çünkü bazı aksilikler yaşadık. Şu anki efsanemiz Şerif Toadster'ın hapishanesinin arkasında kanguru var mı? Çünkü ben yurt dışındaki videoya baktığımda Şerif Toadster'ın hapishanesinin arkasında kanguru vardı. Bayağı enteresan değil mi? Ama kanguru var diye çok garip. Şimdi öncelikle Şerif Toadster abimizin hapishanesine gidiyoruz. Kanguru var mı yok mu bütün dedektiflik özelliklerimizi kullanıp bunu buluyoruz. Hadi bakalım. Asansörü yok edelim, asansörün kablosunu. Gerek yok, asansör kablosunu ne yapacağız ya? Aa, yok olmuyor. Aga be. Ve işte geldi Selami. Şerif Toadster'ın hapishaneye giriyoruz. Normal bir şekilde oynayamadım çünkü az önce oyun hata verdi. Buradan arkaya bakıyoruz. Hadi bakalım, hiç bekletmeyeceğim arkadaşlar. Bu arada hapishanenin içi de güzelmiş ha. Hop. Ve kangurular yok. Video fake'miş tamamen. Şurada 3 tane kanguru koymuşlardı. Onu muhtemelen kendileri koymuş. Video fake arkadaşlar. Bir sonraki efsanemiz Nabnab'in odasında gizli bir şey varmış. Girip bakıyoruz Nabnab'in odasında ne var ne yok. Buradan da 2 tane Nabnab çıkıyordu. Pembe Nabnab ve bunun da fake olduğunu güzel bir şekilde görmüş olduk. Nabnab'in odasında Nabnab dışında hiçbir şey yok. Ve Nabnab de bize bir şey yapmıyor. Şu anlık bir şey yapmıyor. Yoksa yapıyor normalde. Sarı kartımızı nereden alıyorduk ya? Bunları toplayıp mı alıyorduk? Yo, bunları toplayınca mavi kart veriyordu. Sarı kartımızı nereden aldığımızı hatırlamıyorum ya. Şimdiki şeyimiz, efsanemiz Levi'yi alıp tüm boyaları karıştırmaya çalışacağız ve gökkuşağı Nebnebella'yı elde edeceğiz. Şuradaki boyaların hepsini karıştırmaya çalışacağız. Böyle bir şey var deniyordu videoda. Ne kadar doğru ne kadar yanlış bir fikrim yok ve efsanelerin çoğu da boş çıktı. Çok azı doğru çıktı. Hadi bakalım. Efsane diye bir şeyler uydurmuşlar gibi geliyor bana. Evet, kartı almadım ki, mavi kartı almadım ya. Yani zaten buradaki sıvıları karıştırıp da bunu gökkuşağına çevirmek falan filan pasapasa gibi geliyor. Bir sonraki efsanemizi not almışım ama bu görevi yapamadığım için onu da sadece söyleyeceğim. Nabnab ışınlanıyor mu? Bu zaten bildiğimiz bir şey. Görev bitirdikten sonra Nabnab şuraya ışınlanıyor. Bu da bu efsane gerçek. Stinger Fly'ın kapısında beyaz tahtın ardında bir şeyler yazıyor mu? Yani saçma saçma efsaneler bunlar ya. Allah, nereye geldik be?
Aa. Bu ses kartını biliyorum ama alamamıştım bunu hiçbir zaman. Çünkü buralara hiçbir zaman doğru girememiştim. Oranın şifresini onu da bilmiyorum. Neyse. Stingerfly'nin kapısının önüne gideceğiz şimdi. Sonunda zar zor bir ton uğraşarak geldik buraya. Bu tahtanın arkasında hiçbir şey yok gördüğünüz gibi. Yazı da yazmıyor. Bembeyaz, tertemiz, gönlüm gibi temiz bir tahta var. Tahtayı da silebiliriz. Bu da gerçek değilmiş. Bir sonraki ve son efsanemiz Stingerfly'ın yumurtası buradaymış. Aa. Valla bu top ne bilmiyorum. Stingerfly'nin yumurtası denmiş. Gerçek mi? Bu bence bir top. Rastgele bir top konulmuş diye düşünüyorum. Stingerfly'nin yumurtası olmayabilir. Ama şöyle bir şey olabilir. Şu elma var ya. Bunu kırmızı yapsalar belki elma olabilir. Ne işe yaradığı hakkında hiçbir fikrim yok. Gölge yapıyor. Öyle bomboş bir şey. Evet arkadaşlar, bu videomuz bu kadardı. Videomu ben siz bol bol like atın ki efsane videodan devamı gelsin. Kendinize çok bakın. Başka Selamcı videolarında görüşmek üzere. Bu ne be? Kara bir kutu. Ha, bunun içine girmiştik zaten. Hoşçakalın.